Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 2. sınıf tartma konusunu işleyeceğiz. Nesneleri nasıl tartarız, ne ile tartarız, tartma sonucunu nasıl ifade ederiz? Bu gibi konuları beraber işleyeceğiz. Haydi başlayalım dersimize. Nesneleri tartıyoruz. Pirinç, şeker, elma, kıyma, peynir gibi sıvı olmayan ürünleri tartarak ölçeriz. Tartmayı neyle yapıyormuşuz? Sıvı olmayan ürünleri tartıyoruz. Tartılan nesnelerin miktarını söylemek için kullandığımız ölçü birimi kilogramdır sevgili öğrenciler. Yani bu kilogram katı nesneleri tartmak için kullandığımız ölçü birimidir. Ve kilogramı kısaca K ve G harfleriyle gösteriyoruz. Tekrar ediyorum. Sıvı olmayan nesneleri tartmak için kilogram kullanırız. Yani katı nesneleri tartmak için kilogram kullanırız. Ve simgesi kg'dir. Kilogramdan küçük birimleri ölçmek için kullandığımız gram vardır. Ve gramın da kısaltması küçük g şeklindedir. Bazı kaynaklarda gramın kısaltması G, R diye de geçebiliyor. Buna da dikkatinizi çekiyorum ama kısaltması küçük g'dir. Tartmaları ne ile yaparız? Katı nesneleri tartarken eşit kollu terazi kullanabiliriz. Pazarlarda görüyorsunuzdur. Baskül kullanabiliriz. Büyük büyük nesneleri tartmak için kantar kullanabiliriz. Elektronik terazi kullanabiliriz. Ya da küçük tartılardan kullanabiliriz. Eşit kollu terazilerde sevgili öğrenciler, şu görmüş olduğunuz ağırlıklar kullanılıyor. Bakın bu ağırlık demir bir ağırlık. Bu 5 kilogram, üzerinde 5 kilogram yazıyor. Bu 2 kilogram, bu 1 kilogramlık bir ağırlık. Eşit kollu terazinin bir koluna bu ağırlıktan konuyor. Diğer koluna ise tartmak istediğimiz nesne konuyor. Mesela pazara gidiyoruz, 1 kilogram elma istiyoruz. 1 kilogramı bir kola koyuyoruz. Poşetteki elmaları bir tarafa koyuyoruz. Kollar dengelendiğinde, bakın şurada bir denge kısmı var. Burası eşit bir hale gelip dengelendiğinde o nesnenin 1 kilogram geldiğini anlayabiliyoruz. Pazarcılar bu şekilde tartıyor.
Mesela 3 kilogram mı istedik elmayı? Bakın bir 2 kilogram koyuyoruz bir koluna, bir de yanına 1 kilogram daha koyuyoruz. Ne yaptı? Toplam 3 kilogram etti. 3 kilogram olarak istediğimiz alışverişi yapabiliyoruz. 1 kilogram içerisinde sevgili öğrenciler, 1 kilogram içerisinde 2 tane yarım kilogram vardır. Yarım kilogram ise 500 gramdır. Bunu daha sonra detaylandıracağız. Ama bunu şimdilik bilmeniz yeterlidir. 1 kilogram içerisinde 2 tane yarım kilogram vardır. Evet. Gördüğünüz gibi her evde olan bir tartma aleti. Ne yapıyoruz? Üzerine çıkıyoruz. Ağırlığımızı ölçüyoruz değil mi? İşte bu insanların kütlesini ölçen baskül. Eşit kollu terazi. Daha çok pazarlarda, bakkallarda kullanılıyor. Elektronik terazimiz bu. Marketlerde, bakkallarda çok kullanılıyor yine. Bu el kantarı ise torbaları kancaya takıp elimizle kaldırarak kullandığımız bir tartma aletidir. Tartmak için kullandığımız aletlere devam edelim. Bakın eskiden tartmak için şöyle bir kantar kullanılıyordu. Şurada yay var. Bu yay esneyerek buradaki ibreleri gösteriyor. Bu kancaya tartmak istediğimizi poşetle ya da torbayla takıyoruz ve kaldırıyoruz. Aynı şekilde bu elektronik kantarda da bu kancayı tartmak istediğimizi takıp kaldırdığımızda bu ekranda ne kadar ağırlığının geldiğini gösteriyor. Eşit kollu teraziden bahsetmiştim bir tartma aracı olarak. Baskül yine biraz önce bahsettim, evimizde en çok kullanılan tartma aletlerinden. Elektronik terazi market ve bakkallarda. Hassas terazi var sevgili öğrenciler. Bakın bu hassas teraziler kilogramdan küçük ağırlıkları tartmak için, çok hafif ağırlıkları ölçmek için kullanılan bir terazi. Genelde aktarlarda, kuyumcularda, altın ve gümüş satan yerlerde bu hassas terazi kullanılabiliyor. Evet. Şimdi ağırlıklar konusuna devam ederken burada 3 tane nesne vermiş sevgili öğrenciler. Elma, karpuz ve çilek. Acaba ağırlıklar zihnimizde nasıl canlanıyor? Sizce sevgili öğrenciler bunlardan hangisi en ağırdır? Evet.
Gördüğünüz gibi karpuzun çilek ve elmadan ağır olduğunu çok kolay bir şekilde tahmin edebiliriz. Peki kavun, muz ve fındık. Sizce en hafifi hangisidir? En ağırı kavun olduğuna göre en hafifi de bir tane fındık vermiş. Fındıktır. Biliyorsunuz ağırlıklar eşit kollu teraziyle tartarız ve eşit kollu terazileri her iki kolunun dengede olması gerekir. Dengede olduğunda iki tarafında aynı ağırlıkta olduğunu anlayabiliriz. Peki pazarcıların kullandığı eşit kollu terazi düzeneği var burada. Bunlar dengede hepsi. Bakın sevgili öğrenciler, 4 tane örneğimiz var. Hepsi de eşit kollu teraziler dengede. Dengede ne demek? İki tarafın ağırlığı eşittir demektir. İki tarafın ağırlığı eşittir demektir. Eşitse o zaman şimdi verilen örnekler üzerinden yapalım. Burası 30 kilogramsa burada 30 kilogram olmalı. O zaman burada burası verilmemiş. Acaba bu parça kaç kilogram? Bunu bulmak için sevgili öğrenciler bakın 30'dan 12'yi çıkarıyoruz ve burasının değerini buluyoruz. 0'dan 2 çıkmaz. Buradan bir onluk alıyoruz. Buraya 2 onluk kalıyor. Bura 10 oluyor. 10'dan 2 çıktı 8. 2'den 1 çıktı 1. 18 kilogram. Burası da 18'miş. Kontrol edelim. 12 ile 18'i topladığımızda eşittir. Evet, 30 geliyor. 30, 30. Demek ki eşit kollu terazi dengededir. Şimdi buranın dengede olabilmesi için bu ikinci örnekte eşit kollu terazinin dengede olabilmesi için bu kolun ağırlığı ne kadar olmalıdır? Bunu soruyor. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Önce iki ağırlığı topluyoruz. 9, 2 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 1, 3 daha 4, bir de elde 5, 51. Buranın ağırlığı 51 kilogram olmalıdır. Gelelim üçüncü örneğimize. Burası 129 kilogrammış. Bunun bir parçası biliniyor, diğer parça bilinmiyor. O zaman burayı 83'ün üstüne acaba kaç kilogram daha gelirse 129 kilogram olur. Hemen bunu bulmamız lazım. Ne yapıyoruz? Çıkarma işlemiyle gidiyoruz. 129'dan 83'ü çıkarıyoruz. Ve buranın değerini buluyoruz. 9'dan 3 çıktı 6. 2'den 8 çıkmaz. Bu onluğu alıyoruz, buraya veriyoruz. 12'den 8 çıktı 4. 46 kilogram olur. Kontrol edelim. İkisini topladığımızda 129 kilogram oluyor mu? Toplayalım. 3, 6 daha 9, 8, 2 daha 12. Evet. İşlemimiz doğrudur diyebiliriz.
Evet, bu eşit kollu terazide ise kolun biri 111 kilogrammış, diğerinde iki nesne var ama birinin değeri bilinmiyor. Ne yapacağız? Yine çıkarma işlemiyle buradaki nesnenin ağırlığını bulacağız. 111'den 38'i çıkarıyoruz ve bu nesnenin değerini buluyoruz. 1'den 8 çıkmaz. Buradan bir onluk alıyoruz. Burası 0 kaldı. Bura 11 oldu. 11'den 8 çıktı 3. 0'dan 3 çıkmaz. Bir onluk geldi. Buraya 10 oldu. 10'dan 3 çıktı 7. 73 kilogrammış. Kontrol edelim mi sevgili öğrenciler? Toplayalım iki ağırlığı. 111 kilogram olacak mı acaba? 3, 8 daha 11. 11'in bir elde var 1. 7, 3 daha 10, bir de elde 11. 111. Evet, bu işlemimiz de doğrudur diyebiliriz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ağırlıklı eşit kollu terazide kullandığımız 1 kilogramlık, 2 kilogramlık ve 3 kilogramlık metal ağırlıklar var. Ne yapmış burada? Ölçerken bu eşit kollu terazide 1 kilogramlık bir nesneyi ölçmüş. Buradaki eşit kollu terazide unu ölçmüş. 5 kilogramlık bir un gelmiş. Ve hangisi karşılaştırma yapmış? 1 kilogram ve 3 kilogram. Sevgili öğrenciler, bunu daha önce öğrenmiştik. Küçüktür işareti. 1 kilogram elma 5 kilogram pirinçten küçüktür. Yani 1 kilogram 5 kilogramdan küçüktür. Peki elimizde 3 tane ağırlık var. Biri 3 kilogram, biri 15 kilogram, bir de 7 kilogram. Bunları sıraladığımızda, büyükten küçüğe sıraladığımızda en büyük ağırlık hangisi? 15 kilogram büyüktür. Daha sonra 7 kilogram büyüktür. 3 kilogram diye sıralayabiliriz. Tartmayla ilgili konu anlatımımız bu kadar. Bir sonraki derste tartmanın kazanım değerlendirme çalışmalarını, soru çözümleri yapacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinde tümünü işaretlerseniz daha sonra yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip arkadaşlarınıza da değişik sosyal medya gruplarında, WhatsApp'ta paylaşırsanız bu videodan arkadaşlarınız da faydalanmış olur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler sevgili öğrenciler.